Buyurun hocam.
Şimdi burada gördüğünüz gibi gene bu noktaya koordinatlarla şöyle bir çekin. Bakın burası Büyükçekmece'nin yanında. Burası Silivri'ye doğru kesit veriyor. Böyle giden bir fay bekliyoruz dendiği zaman ya 180 kilometre faylar veya 110 kilometre faylar dururken bu küçük küçük fayla ne uğraşıyorsun der gibi bir nokta vardı ama diğerleri kırılmıştı. Devam edelim peki.
Evet. Devam ediyoruz. İstanbul'da bir daha deprem yok diyor hoca.
Evet, bunu da geçelim.
Detayını konuşuyoruz şimdi.
Geçelim bunu da.
Bunu da geçelim.
Aynı şeyi görün diye. Peki ben nereden bu kadar adalar fayı ölü diye söylemişim veya Çekmece'de? Bakın bu Liverpool'da anlattığım deformation mekanizmalarında simpozyumda kırılma fiziğini anlatan bir hocayım. Kimse de bu deformasyonu, kırılma fiziğine, mineraller düzeyine girmiyor. Oraya detay etmeyeyim. Bakın burada şu Marmara Ereğlisi'nin, pardon, şu Marmara Adası'nın sırtı. Bu da Ereğli'nin sırtı. İkisi arasında bakın çökeller var, görüyorsunuz. Burada da bu güneyde 1912'de kırılan fayın geçtiği yer. Bakıyorsun ki çizgi geliyor geliyor, buradan geliyor geliyor, kesik görüyorsunuz. Burada ikincisi gene bu Ereğli'de 1912'de kırılan orta sırtı, batı sırtını kesen fay. Burada demek istiyorum ki biz bunları koyarken işkembeyi kübrada atmayarak milim milim bunların hem sismik hem sismolojik hem de jeolojik kesitleri karadan da elde ettiğimiz bilgilerle yaptığımız yorum. Öbürüne geçelim.
Evet.
Bir sonrakine.
Ben sahadayım diyorsun hocam.
Bak bu da burası Adalar fayı niye ölü ve normal fay diyorum. Bakın burası Adalar fayının kuzeydeki adaların güneydeki fay. Bu çökmüş, altına bu çökeller dolmuş ama fay 4, 1, burada 1200 metrelik yer var. 4000 metreye kadar iniyor. Burada da öyle ama Kuzey Anadolu fayı dediğimiz fay, yanaltılı fay böyle çökme fayı değil. Olduğu yerde Çınar kıyısında kırmızıyla gösterdiğimiz alanda yer alıyor. Şuradan bakıldığı zaman kesitler buradan gelmiş olan. Ve bunların üzerine yaptığımız çalışmayla bunu koyuyoruz. Devam edelim şimdi. Bunu geçelim. Yani bu bir gösteri diyorum ki neden biz bu kadar keskin biliyoruz hem bu veriler üzerine. Şimdi bakın bu gördüğümüz artçılar Silivri'ye gelelim. Burası Büyükçekmece. Burası Silivri'de. Şu fay gelip 6.2'lik depremin kırıldığı kesim. Fakat burada 6.2'den sonra dediğimiz noktayı da bir 6'lık 6.2'lik deprem daha bekleriz olması için. Fakat fark orada aslında bir gece bir sonraki günde gecenin herkes sokağa çıktığı zaman 4'lük 3'lük deprem dedikleri yerde deprem aslında 1.5-9'luk deprem benim söylediğim ikinci depremi tamamlamıştı.
Evet.
Bu artçıların dizildiği alan
Bunlar 6.2'lik depremin ardından oluşan artçılar.
olca artçılar. Bu tarafta şurası Çekmece'ye gelen kesimde şurada bu artçılar yoktu.
Şuraya kadar geliyor.
Ama bak şimdi şurada o artçılar tamamlandı. Devam edelim. Daha iyi göreceğiz şeyde.
Bunlar yeterli mi?
Hayır, şimdi daha sonra gelişeni bak. Daha sonraki günde bakın 6.2 2019'da olan 5.9'luk deprem bir balon olarak bak zaman ters fay güneyden böyle sıkıştırmış. Şu beyaz yerler sıkıştırma yerleri, siyah yerler genişleme. Demek ki böyle sıkıştıran bir fay vardı. Burada ise şu şekilde giden bir fay var. Bakın bu 6.2'nin olduğu yer. Fakat şu da birdenbire 5.2. depremin olduğu kesim.
Evet.
Ama bunun doğusunda orta sırttan doğuya doğru giden şurada bir iki depremden başka deprem yok. Ama bunlar da bu orta sırtı etkileyen deprem yükselmesiyle ilgili depremler. Şimdi bu bir sonrakine geçelim.
Evet, şimdi kritik yere geldik. Hoca neden İstanbul'da deprem yok diyor.
Evet. Tamam, bunu da geçelim.
Devam, bir sonraki gelsin.
Şimdi bunları hızlıca geçelim. Son iki tane var, ona geleceğim. Neyse buradan devam edelim. Bakın bunu böyle derken şu fay, buraya kadar giden bu fay. Ortada Armijo'nun buraya koyduğu ikinci fay. Şurada sırtı kesen bir fay yok. Şurada düşey var ama burada gördüğümüz gibi fay buradaki 25 kilometre, 20 kilometre, burada da 15 kilometre, 35 kilometre bir fay var. Bunun gerisinde Büyükçekmece'den Yeşilköy'e kadar giden 30-20 kilometre bir fay daha var deniyordu. O fay yok. Adalar fayı ama fay yalnızca burasıdır diyorum. Bakın şurada Kumburgaz sırtının çukurunun üstünde kıyıya doğru giden böyle bir burun var. O burun burada kırılmayı yaratıyor. Geçelim bunda.
Peki bunu da geçtik. Evet, şimdi o artçılar.
O dört tane fayı en sona koyduk herhalde. Birer koydum koymadılar mı bilmiyorum onu. Şimdi gelecek. Şimdi bunu koyduktan sonra Japonların mikrosismik Ocean Bottom mikrosismikler, bakın şunlar deniz tabanına sismogramlar yerleştiriliyor. Ve derinden kalpleri, doktorun direkt kalbi dinlemesi gibi yerde kırılmış fayların noktasına bakıyor. Burada bizim çıkardığımız Tekir 1912'de kırılan fay derin bir fay ve aktivite çok yüksek. Bu Silivri Çukuru burada da derin bir fay ama buradan şeye gel zaman Kumburgaz Çukuru'na doğru geldiği zaman fay birdenbire sığlaşıyor ve derinlik azalıyor. Ama burası Avcılar'ın karşısındaki pull apart dediğimiz bu noktadan sonra ikinci fay olarak Çekmece ile Yeşilköy arasındaki fayda hiçbir depremsellik yok.
Yok.
Demek ki burası ölü olduğunu söylüyoruz. Bu fayı burada böyle bir fayda yok ama bu ölü bir fay. Kim söylüyor? Sismik veriler söylüyor. Bakın burada şu bahsettiğimiz yerde küçük küçük depremler olmuş ama riskli dediğim yer buradan başlayıp buraya kadar giden kesimde. Orada bu kesimde azdı ama şuralarda bitiyordu. Devam edelim.
Hocam şurada şunu söyleyeceğim.
Mesela burada Yeşilköy'ün önünde, Çekmece, Küçükçekmece'nin önünde hiç artçı deprem olmadı.
Bravo.
Düz mantığa göre baktığımızda burada bu kadar burası yıkılırken, kıyamet koparken burada hiçbir şey olmaması çok enteresan zaten.
Evet. Fay çünkü buradan böyle dönerek gidiyor. Fayın başlangıç içerisi buradan başlıyor. Böyle T Yunanistan'a kadar giden Batı Marmara, Kuzey Anadolu fayı. Buradan şuradan başlayıp da Yeşilköy'e kadar giden, Yeşilköy diyorum, Yalova'ya kadar giden kesimde fay yok. Adalar fayının ölü olmasının hikayesi bu.
Evet, evet, hiç hareket yok.
Evet, devam edelim.
Devam bir sonraki.
Bu da fayın derinliğini gösteriyor. Bakın burada derin 25 kilometre. Hep anlatıyorum ya, fayın uzunluğu ve derinliği. 50 kilometre fay 20 kilometre derinse 7 deprem yapar. Ama burada ise derinlik 10 kilometre. 10 kilometrelik fay 50 kilometre 500 kilometre yapmaz. 7'nin 4, 6,5 altında deprem yapar. Burada 35 kilometrelik fay aşağı yukarı 20 kilometre Silivri Çukuru'nun, Kumburgaz Çukuru'nda. O yüzden 6.2'de kaldı. Eğer daha derin olsaydı daha büyük deprem olacaktı. Yırtılan yüzey nedeniyle. Şimdi devam edelim.
Devam sonraki geliyor.
Bakın mesela burada şurada 10 kilometre 20 kilometre kadar gidiyor Tekirdağ Çukuru'nda. Burası Silivri Çukuru'nda gene buradan 20 kilometre kadar gidiyor. Ama Kumburgaz Çukuru'ndaki, bakın şu Kumburgaz Çukuru'ndaki fayda derinlik 10 kilometrenin üstünde. Yani sığ demek.
Sığ çok. Evet.
O zaman bu fayın burada yırtılacak deprem şu lan burada alan yırtılıyor. Ama burada şu alan yırtılarak deprem yapıyor. Kare tarla hesaplarsak tarlanın eni kısa, boyu uzun ama eni kısa. Ona göre dönümü az. Devam edelim.
Peki. Türkiye'nin her yerini soracağım. Ekranlarını yeni açanlar varsa İzmir'i, Malatya'sı, her yeri soracağız bugün.
Evet. Şimdi tam geldik bu verilerin ışığında kafamızı lütfen toparlayın.
Aklınızdaki her şey. Evet, şimdi bir şöyle bir toplanın, mevzuya geldik.
Bakın burada 6.2'lik deprem. Yine buralar bakın şurası Çekmece, burası Kumburgaz, ben kapatmayayım. Burası Çekmece kesiminde. Şu alanda ki kırmızıyla kabartarak çizdiğim bölgede gördüğünüz gibi bak şurada bir deprem var. Daha sonra burada da sarıyla şu gösterdiğimiz o bizim programdan sonra avcıları herkes sokağa döktüren yeni bir fay kırılıyor diye yanlış yorumları yapan bu fay üzerinde olan bir deprem. Dolayısıyla benim beklediğim ikinci deprem de burada gerçekleşmişti.
Şimdi o zaman burada yeni bir deprem beklemiyoruz.
Çift deprem. Burada beklemiyoruz. Bunu daha iyi net söyleyecek bize görüntüler.
Gelsin sonraki o zaman.
Biz söylemeyelim onu, şekiller söylesin.
Şekiller söz. Yani hoca Perşembe demişti ki bir 6-2'lik daha bekliyorum ama artık beklemiyorum diyor.
Evet. Bak birincisi burada, ikincisi burada. Kandilli'nin haritası beyazla gösteriliyor. Bu Kandilli'nin haritasında bakın şuradan sonra geliyor Kandilli.
Buradan bu tarafa doğru başka bir fay koymuş. Burada da pull apart var. Sanki bu faya sıçramış da orta sırta doğru gidiyormuş gibi tantana yapıldı.
Evet.
Olayı bilmeden. Ama burada böyle bir fay yok. Burası Armijo'ya göre nokta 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 giden fay olmayan yer. Jeolojide nokta nokta demek fay belli değil. Ama buraya rahatlık getirip buraya bir fay koyuyorsun. Bu tarafta da adalar orta sırtı kesen fay koyuyorsun. Demek ki buraya sıçrarsa eyvah yeni faya gitti diyorlar. Ama aslında ikinci deprem burada, birinci deprem buradaydı. Geçelim şimdi. Bu aklınıza kalsın. Şimdi bir sonraki şekle geçelim.
Tamam.
Evet, şimdi burada bu veriler daha yeni veriler. Bakın fayın, kırılan fayın kuzey güney yönde abartıldık.
Evet, tam Selimpaşa, Kumburgaz.
Selimpaşa, Kumburgaz, Büyükçekmece burada. Bakın burada bitmiş. Yani burası neresi? Kumburgaz fayının sonlandığı yer. Ama bu tarafta orta sırtta herhangi bir şey yok. Buradaki Çınarcık Çukuru'na bakan orta sırtın kenarındaki küçük faylar ama bu sistemin değil. Bakın şurada ve burada gösterdiğimiz fay kırılmış. Bu gösteriyor ki bu fay, geçen gün söylediğim bir segment vardır kalırmayan diye. İkinci segmentte kırılarak çift deprem olmuş. Devam edelim bir sonrakine.
Gelsin bir sonraki.
Evet, şimdi burada daha böyle real görüyorsunuz.
Bu İstanbul'daki son görüntü.
Evet, bakın şurada gördüğümüz gibi şurası fayın kırıldığı batı ucu. Büyükçekmece'ye ulaşmadan bitiyor. Burada Silivri'nin batısında, Silivri Çukuru'nda, hani Silivri Kumburgaz fayı diye hep dilimde tüy biten hikaye burası. Burada bahsettiğimiz avcıların önünde bu eskiden beri hep olan yerler. Bu sistemin fayı değil. Demek ki Büyükçekmece ile Yeşilköy arasında bunu devam eden bir fay yok. Bu durumda da burada yalnızca kırılacak sistem bu. Bu noktada İstanbul'daki risk taşıyan yegane fay bu. Armijo'nun söylediği 50 kilometrelik fayın batıdaki kesimi aktiftir. Doğudaki kesimde ise sismik veriler ve batimetrelerle yaptığımız kesimde fay yoktur. O fay orta sırtı kesen bir yalıtım fay yok. Ama şuradaki o sırtın kenarında olan bazı küçük depremler var ama o bu sistem içinde değil. Evet, devam edelim. Bitti bu.
İstanbul'la ilgili bu son grafikti.
Tamam, son grafik.
Başa döneceğiz ama şurada hocam burada seni haklı çıkaran bir şey var.
Bu kalsın üzerinde. He, sen konuşma üzerine.
Sen dedin ya burada bu tren rayı olarak düşünürsek trenden inip burayı başka araçla geçip trene binmek lazım dedin.
Evet.
Tam o değil mi bu burası?
Tam orada o öbür Armijo'nun söylediği fay şuradan başlıyor. Böyle koyayım bari. Şuraya kadar gelen bir fay yukarıda. Ama o fay yok işte. O fay olmadığı bir şey değil. O fayı alıp uzatıp buraya getirip buradan da böyle adalara kadar götüren fay koyuyorlardı. Armijo bu adalara doğru giden fay normal faydır. Burada yegane Büyükçekmece, Florya, Yeşilköy ile Büyükçekmece arasında şöyle bir faydır. Burada orta sırt dediğimiz bir sırt var. Burada da yükseliyorsun avcılara, iniyorsun tekrardan Beylikdüzü'ne yükseliyorsun. O sırt gibi burada bir sırt var. Ama o sırtı kesen fay yok.
Bütün deprem buraya kesme kalmış.
Yani 6-2'nin ardından burada kırılmamış diyelim ki şu kadar bir yer vardı. Onlar da artçılarla kırıldı.
Hayır, son günü 5.9'luk bir artçıyla kırıldı. Bakın bu anlamda şu 6.2, buradaki depremler 4 gibi gösteriyor. Burada 5.9'luk bir artçı daha oldu. Bakın şunlar 5.9, şu 5.9, 6.2, şu da 5.9. Buraya ondan sonra tamamladı kırmayı.
Tamamladı. Şu anda bu fay senin yıllardır dikkat çektiğin, ne var ne yok defalarca söylediğin fay bitti.
Bravo o cümle. Yıllardır beklediğim Marmara'daki fay bu fay. Armijo bunun biraz daha uzatarak buna 20 kilometre daha fay ekliyordu ama arada boşluk var. Ben de diyorum ki bunlar iki ayrı faydır. İkisi bir yerde kırılmaz. Aynı şekilde evet ikisi bir yerde kırılmıyor. Burası kırıldı. Ondan sonra bu yok ama kırılsaydı bu da bundan çok sonraydı.
Sonra
O da bir 6-2, 6-3'lük yapacaktı. 7'lik bir deprem yoktu.
yoktu.
Evet.
Buradaki avcılara denk düşen aşağı yukarı, buradaki fay böyle ufak hareketler mi?
Onlar orta sırtta böyle bir sırt var. Benim geri şekillere dönersek o ilk şekillerde anlayacaksınız.
İlk şekillere dönsenize.
O sarı, sarı bir şekil var.
Bunun devamı da yok ama.
Ama zaten o orada bunlardan ilgili bir fay değil.
Mesela ben onu dedim ya, buralarda neden hiç o zaman fay varsa niye deprem olmuyor?
Bir geriye doğru dön. Göstere giderim. Geriye doğru dönelim.
Geriye bir geri gel.
Hani o haritalar var ya Hasan. Devam et.
Gel geri.
Bir tane daha gel. Gel gel. Şekil olarak gel görsünler.
Evet.
Hani o sarılı marılı bir şey. Heh bu. Bakın buradan bu fay burada gelip bitiyor çekmece açıklarında. Burası bir kaplumbağa sırtı gibi. Sırt kafasını kesen bir şey yok. Ve onun yanında ama bak burada böyle aşağı düşen tam avcıların karşısında bak şurada. Burada böyle bir fay var. İşte o depremlerde bunun üzerinde oluyor. Çınar Çukuru'na doğru giderek. Yani bu orta sırt böyle sıyrılarak çıkarken iki yandan faylar var. İşte burada gördüğümüz bu, bir de altını çizelim. Orada avcılar karşısında gördüğümüz faylar orta sırtın sıyrılma noktasında Çınarcık Çukuru'na bakan kesimdeki faylar. Buradan böyle sismik kesitlere baktığım zaman böyle, böyle giden bir fay var. O fayda gördüğümüz küçük hareketler.
Onlar bir şey, büyük bir deprem üretebilecek kapasite değiller.
Hiç onlar hiçbir şey yapmaz. Sürekli orada olan depremler. Ama buraya tekrar döndüğümüz zaman bakın burası kitabımıza yazdığımız yerde şurada bu deprem bütünüyle oldu. Yani artçılarla dönüyor.
Evet.
Tekrar geriye dönelim.
Tarih seni haklı çıkardı.
Bakın bunu kafanıza sokun. Şimdi son şekillere gelelim. Son şekle gelelim.
En son yine tekrar son şekle gelin.
Evet.
Evet.
Bir tane daha var. İlerle.
Bir tık ilerleyelim. Yok, bu son da hocam. Bir önceki diyorsun.
Evet tamam. Bu burada şuradan alıyor. Buraya kadar geliyor. Peki en sona gel.
Tekrar son şekli alalım.
Hoca diyor ki adalar fayı zaten yok.
Bak. Bak şurası dediğimiz gibi şurası ve burası bizim o haritada gösterdiğimiz 35 kilometrelik fay. Bu depremde o kırıldı ve bir daha Marmara'da risk taşıyan fay yok.
Yani en azından Kuzey Marmara'da böyle bir fay kalmadı.
Böyle bir fay yok. Evet.
Bunun bir sonraki deprem üretmesi en az 100 yıl falan mı hocam?
Daha da çok, daha da uzun üretir. Yani mesela bunu anlamak için İstanbul'daki depremleri oluşturan fay, Yalova Çınarcık Körfezi'nden geçen, hatta hani demiştim ya Orhan Gazi Köprüsü'nün altından geçmiyor, kıyıdan geçen fay 1509'da kırıldı. Şöyle diyelim, mesela şunun paketleri gibi bir fay burada, bir fay burada, bir fay burada, bir fay burada. Kırılma eğer büyük deprem olacaksa hepsi birden kırılabilir. 1509. Ama daha sonra 1719'da bunun Çınarcık'a doğru gelen kesim değil, şu ve bu kırılıyor. 1894'te bu alan kırılıyor. 1766'da bu kırılırken 1894'te bu kırılıyor. 99'da bu kesim bir daha kırılıyor. Yani 250 yıllık bir kırılma değil. Bunlar segment segment kırılıyor.
O da bir hikayeymiş. Hocanın bir numaralı vardı yani 1912'de kırıldı yazan. Onun üzerinde birkaç soru soracağım hocamıza. Bir numaraydı galiba hocamızın attığı görseller.
Evet.
Onu bir tekrar verebilir misiniz? Şimdi hocam burada şu söyleniyor.
Evet, ilk şekil. Evet.
Evet bu.
Burada, evet.
Şunu ben de alayım. Şimdi şöyle fikirler, ben hani birkaç görüş. Burası şimdi birkaç deprem profesörü, diğerleri yani yeni uyanmış gibi biraz mevzuya uyandılar. Şöyle bir tez ortaya attılar. Sizin 1912'de kırıldığınız fay hattını kırılmak üzere olduğunu, yeniden kırılacağını, 7'nin üzerinde deprem üreteceğini söylüyorlar.
Yok.
Buranın da adalar önünü zaten siz yok diyorsunuz. Onlar diyor ki burası da kırılacak. Bu da 7.2 diyorlar.
Şimdi bravo. Şimdi şöyle söyleyeyim. Önceleri buradan başlıyordu. Ya Adalar fayı artı Orta Sırt fayı, Tekirdağ fayı. Ama daha sonra Armijo gelince Adalar fayından vazgeçtiler. 180 kilometre faydan vazgeçtiler. 110 kilometre fay buradan başlıyor. 110 kilometre fay 7.4'lük deprem olur. 7.5'lik Erol Okay'ın söylemiydi. Fakat Armijo gelip de bu fay 1914'te kırıldığında evet, ortada yalnız bu kaldı. Bu sefer bıraktılar, bu kalınca buraya gidemiyorlar. O zaman adalara doğru döndürdüler. Şimdi adalar fayı öyle değil, canlı diye dedikleri hikaye o. Ama depremden hemen 2002'de bu fayı artık devreden çıkarmışlardı. Ama şimdi oraya doğru gidiyor ama nafile. Bu söylediğimiz Kumburgaz'daki bu fay ve Silivri'deki fay batıya doğru, doğuya doğru orta sırtı keserek ilerlemiyor bile. Yani bütün artçılar burada kaldı. Eğer burada aktif bir fay olsaydı kırılmasa bile küçük küçük boylu artçılar olacaktı. Mesela 17 Ağustos'ta bütün 5 tane segment kırıldı.
Önce Gölcük'te Sapanca'da başladı. Daha sonra kuvvetli Asparta 6 metrelik birikmiş olan Gölcük'ü kırdı. Daha sonra Akyazı'ya gitti. Akyazı'dan kuzeye döndü Karadere'ye. Karadere'den sonra Düzce'ye doğru gitti. Düzce'de bir sürü artçılar dizildi ama kırılmamıştı. Fakat eli kulağında ondan sonra kırıldı. Eğer öyle olsaydı burada da bir sürü artçıların olması lazımdı. Kırılmasaydı.
Şurası şu anda artçı kaynıyor olması lazımdı.
Olması da.
Ama hiçbir hareket yok orada.
Bütün buradan bile evet burada kalmasının gösteriyor.
Ya bu hani çok bir de hani hiç bu deprem işlerini bilmeyen için bile ya burada hiç aktif olmaması, burada hiçbir artçı deprem olmaması zaten sizi çok direkt haklı çıkarıyor yani.
Evet, çok güzel sordun. Artı bir de buna bakalım şimdi, çok iyi sordun. Kuzey Anadolu fayı doğu batı geliyor. Sonra hızlıca Ege, Marmara Denizi hızlıca dönüyor. Dönünce bu düz giden fay güneye doğru sapınca buradaki bu fayla buradaki fay ise ondan neredeyse Yalova'dan Büyükçekmece'ye kadar fay olmayan bir bölgede iki tane koridor gibi fay oluşuyor. Yani fay dümdüz tren yolu gibi gitmiyor. Tren geliyor buradan, Çınar'dan güneye dönerken ondan sonra şu iki bölgeye giremiyorlar. Girilmiyor. Onun yerine buradan yeni fay başlayıp öyle gidiyor. Bunun sebebi de böyle normal doğu batı gelen fay birdenbire güneye dönünce buraya doğru gitme bağlantısını kopuyor. Yani buraya gitmek yerine buraya dönüyor. O zaman buradaki fay da bölge hareket ederken burada Yunanistan'a kadar giden faya dönüyor.